Dünyada ekonomik ve siyasi dengelerin değişip dönüştüğü bir dönemeçten geçiyoruz. Bu durum yatırım araçlarının da değişmesine yol açıyor ve aslında şu anda profesyonel ve güvenli ellerde doğru ve dengeli yönetilen yatırım fonlarının iyiden iyiye öne çıktığı bir dönemden de geçiyoruz. Biz son bir yıldır her işte fon buluşmasında size yatırım fonlarından söz ediyoruz. Bugün de İş Portföy'ün yollarını Özyeğin Üniversitesi ile kesiştiren İş Portföy Model Serbest Fon'dan söz edeceğiz. İki değerli konuğumuz var. Bugün Özyeğin Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Emrah Ahi bizimle birlikte ve İş Portföy Çoklu Varlık Portföy Yönetimi Bölümü Müdür Yardımcısı Kadir Furtun'la da birlikteyiz. Hoş geldiniz. Aslında ben her yayında şunu düşünüyorum. Hep yatırım fonlarını konuşuyoruz. Gerçekten de Türkiye'nin geleceği yatırım fonlarında. Bir kere sermaye piyasalarının gelişmesi, tabana yayılması, daha uzun vadeli bir bakış açısı ekonomiye çok ciddi bir katkı olarak geri dönüyor ve geri dönecek. Önümüzdeki yıllarda bu daha da artacak, öyle düşünüyorum. Ve bugünkü konumuz özelinde bu İş Portföy'ün model serbest fonu. Aslında yollar nasıl kesişti Özyeğin Üniversitesi ile? Biraz bunun hikayesini dinleyelim. Nereden çıktı bu İş Portföy model serbest fon?
Biz İş Portföy Model Serbest Fonu kurarken aslında Özyeğin Üniversitesi Finans Merkezi'nin akademik tecrübesiyle İş Portföy'ün fon yönetim tecrübesini bir araya getirip bir sinerji oluşturup yatırımcılara daha iyi bir getiri sunmak amacıyla bu fonu kurduk. Biliyorsunuz Berfu Hanım, artık teknoloji hayatımızın her alanında daha fazla sirayet ediyor, daha fazla etki ediyor. Biz de aslında bu teknolojiyi kullanarak bir yatırım ürünü yaratıp bu yatırım ürününün yatırımcılara daha yüksek getiriler, daha yüksek performanslar sunmasını amaçladık. Aslında model serbest fonumuz bir serbest fon olduğu için sadece nitelikli yatırımcılar tarafından satın alınabiliyor. Biliyorsunuz nitelikli yatırımcı bankadaki mevduatları toplamı 1 milyonu geçen, bankadaki yatırımları toplamı 1 milyonu geçen ya da SPK'nın belirlediği belli kriterleri karşılayan profesyonel yatırımcı. Model serbest fon bir serbest fon olduğu için tabii yatırım evreni çok geniş ve çok esnek. Bu nedenle de aslında hızlı bir şekilde farklı ürünlere, farklı alokasyonlarda yatırım yapabiliyor. Bu da önemli bir avantaj sağlıyor fon için. Fonun aslında tek limiti maksimum %80 dövize dayalı varlık taşıması. Onun dışında çok fazla bir limiti yok fonun. Biz de fonda hali hazırda %75-%80 arasında bir döviz varlık taşıyoruz.
Fona baktığımız zaman aslında haftada bir Emrah Beylerin algoritmasının verdiği sonuçlara göre fon dağılım değiştirilerek yönetiliyor fon. Şu anda da fonun içinde petrol, altın, yurt içi, yurt dışı hisse senetleri, yabancı borsa endeksleri, aynı zamanda gelişen ülkeler ya da gelişmiş ülkelerin bon endeksleri bulunuyor.
Yani aslında biraz daha böyle global bir fon, değil mi?
Evet.
Dünyadaki gelişmeleri, oradaki değişimleri ve fırsatları aslında, yani yatırım fırsatlarını dünyada da takip edip belki parasını oraya yatırmak isteyen nitelikli yatırımcılar için iyi bir tercih olabilir. Algoritmadan söz ettiniz. Bir yapay zeka var işin arkası planında anladığım kadarıyla. Makinalar var, robotlar var. Burada da Finans Mühendisliği Merkezi devrede sanıyorum. Nasıl bir merkez bu tam olarak?
Ya, Finans Mühendisliği Merkezi aslında bu ilk Özyeğin Üniversitesi kurulduğu zaman 2008 yılında kurulmuş. Özel sektörle akademinin ortasında böyle sinerji oluşturması maksadıyla kurulmuş. Tabii üniversiteye de gelir elde etmesi amacıyla kurulan bir araştırma merkezi açıkçası. Yani ağırlıklı olarak bankacılık ve finans sektörünün problemlerine çözüm arayan, genellikle tabii bu sektör dışındaki kurumlarda da çalıştık ama ağırlıklı portföy yönetim şirketleri, bankalar, emeklilik şirketleri gibi birçok kurumla çalıştık son 15 yılda.
Öğrenciler mi var peki işin içinde?
Öğrenciler de var, daha önce sektörde çalışmış tecrübeli arkadaşlar da var. Böyle bir hakikaten özel sektörle akademinin ortasında durmaya çalışıyoruz gerçekten. Çünkü biliyorsunuz ki genelde böyle finans akademi dünyasındaki çözümler sektöre biraz böyle çok teorik kaçabiliyor.
Evet.
Onun anlaşılması da güç olabiliyor. Ama pratik çözümlerde bazen teorik altyapıdan yoksun oluyor. Biz biraz o boşluğu dolduruyoruz.
Hı hı.
Tam bu ikisinin ortasında olmayı bir köprü görevi elde etmeye çalışıyoruz.
Bir köprü görevi.
Merkezde master doktora öğrencileri arkadaşlar var. Daha önce sektörde çalışıp gelip bizde doktora yapan insanlar var.
Hı.
Birçok kurumla da işbirliği içerisinde olduğumuz için böyle çok fazla etkileşim de sağlayabiliyoruz. İş portföyü de tam olarak böyle bir proje. Kadir'in de az önce söylediği gibi onların portföy yönetim sektörü ve reel hayattaki sektörlerinden biz de akademik taraftaki ve kendi elde ettiğimiz birikimi birleştirerek böyle bir projeye birlikte girişelim istedik.
Hı hı. Peki her şeye robotlar mı karar veriyor gerçekten?
Yok, kesinlikle öyle değil. O zaten başta konuştuğumuz ve bizim de çok benimsemediğimiz, iş portföyün de tam benimsemediği böyle bir ortak hemfikir olduğumuz bir nokta var. Yani geçmiş backtest dediğimiz geçmiş verilerle elde ettiğimiz testlerin sonuçlarıyla belli sonuçlar elde ediyoruz. Sonra bu sonuçlara bakıyoruz. Sonra bunu gidip gerçek hayatta bir önce test ediyoruz.
Hı.
Gerçek hayatta bu nasıl çalışıyor? Çünkü kağıt üstünde elde ettiğiniz şeyler bazen çalışmayabiliyor. Bu algoritmalar gidip ezberleyebiliyorlar.
Hı.
Çok fazla veri kullandığınız için avantajı insan gözüyle sizin böyle uğraşamayacağınız böyle yüzlerce veriyi işin içine alan bir yaklaşım var. En son aşamada da işte bu İş portföy ekonomistleri ve portföy yöneticileriyle haftalık bir toplantı yapıyoruz. Ağırlıklı çoklu varlık masasıyla. Bu çıktıların üzerinden geçiyoruz. Son kararı tabii ki iş portföyüyle ortaklaşa alıyoruz. Haftada bir karar alınan bir süreç var.
Bu yeni bir şey mi peki? Yani haftada bir karar alma sürecine yeni mi geçildi? Hep başından beri böyle mi planlandı?
Aslında tam haftada bir değişikliğe son bir yıl önce geçtik. Geçen sene Eylül ayı gibiydi.
Neden böyle bir karar alındı?
Aslında şöyle bir durum oldu. Önceden ilk başta biz de biraz üniversiteden geldiğimiz için daha konservatif, yani daha biraz muhafazakar bir yaklaşımla yaklaşmıştık. İlk konuştuğumuz çerçeve 3 ayda bir ana stratejik varlık dağılımının değiştirildiği ama haftada bir taktiksel olarak gözden geçirildiği bir yaklaşım vardı. Sonra karşılıklı anlaşmayla bunu acaba biraz daha dinamik bir hale getirebilir miyiz? Biz de biraz daha çalıştık üzerine bu modellerin. Haftada bir varlık dağılımını daha dinamik şekilde değiştirdiğimiz bir yapıyı paylaştık kendileriyle. Bir süre test ettik. Sonra bu tarafa geçmenin biraz daha uygun olacağını düşündük. Çünkü fon biraz daha bir risk alabilen yatırımcıya daha uygun bir fon. Kadir'in de bahsettiği gibi serbest fon, varlık sınıflarında limitler yok. Ağırlıklı yabancı varlıklara yatırım yapmayı planladık. Aslında TL girilip TL çıkılan bir fon ama genellikle ağırlıklı yabancı varlıklardan oluşan bir çoklu varlık fonu. Bu dinamik yaklaşım da bize bu piyasalardaki gelişmeler artık çok daha hızlı yaşanıyor. Yani geçmişte belki 1980'lerde 90'larda bir senede yaşanan olaylar şimdi belki bir haftada yaşanıyor.
Değil mi? Yani çok sıra dışı gelişmelerin yaşandığı son birkaç yıl yaşadık. Yani zaten pandemi döneminde çıkan bir fon değil mi?
Kesinlikle öyle.
Pandemi döneminden hemen sonraya denk geliyor.
Evet. Kesinlikle öyle. Biz de bu dinamik yapıya uyum sağlayacak şekilde haftada bir bu varlık dağılımını değiştirelim dedik. Test ettik. Karşılıklı hoşumuza gitti sonuçlar ve son bir yıldır bu şekilde ilerlemeye karar verdik açıkçası.
Yani yapay zeka var işin içinde büyük oranda ama artık olmazsa olmaz zaten. Ama bir insan eli de var. O nedenle böyle güzel bir kombinasyonla profesyonel bir şekilde yönetilen bir fon. Dengeli bir sepet olduğunu anlıyorum.
Evet.
Değil mi? İçinde bir sepet fon.
Bir sepet fonu aslında. Çoklu varlık fonu dediğimiz gibi. Yani bir ekonomistin, portföy yöneticisinin, trader'ın bilgisayar başına oturduğu zaman takip edebileceği o varlığı etkileyen değişkenler neyse mümkün olduğu kadar onları bu modellerin içinde kullanmaya çalıştık. Bir aşaması o. Yani her bir varlık sınıfı için mesela Amerikan borsası S&P 500 için bir ayrı model var. Borsa İstanbul için ayrı, altın için ayrı, Amerikan tahvilleri vesaire böyle ondan fazla varlık sınıfı var. Her varlık sınıfı için bu modeller bize şu an piyasada neredeyiz? Yani risk almak için iyi bir yerde mi? Yani risk alırsanız bu aldığınız riske değiyor mu, değmiyor mu? Biraz aslında onu ölçmeye çalışıyoruz. Sonra bunların hepsini birleştirip bir tane varlık dağılım modeline besliyoruz bunları haftalık olarak. O bize bir dağılım sunuyor.
Biz de minimum insan müdahalesi olacak şekilde ama tabii ki gözden geçirdiğimiz bir yapıyla bunu hayata geçiriyoruz diyebilirim.
Evet. Yani aslında bu fonların önemi böyle kritik dönemlerde daha da öne çıkıyor. Çünkü hani bu kadar iyi eğitimler almış, işini tamamen kendini bu işe adamış profesyonel ellerin hemen her gün araştırma raporlarını, dünyadaki gündemi takip ederek yönettiği bir fondan söz ediyoruz. Yani bunu bir insanın birey olarak takip edebilmesi, bu derinlikli bilgiye sahip olabilmesi çok kolay değil. O nedenle hani doğru hisseyi seçmenin bu kadar önemli olduğu bir süreçte sizin adınıza o hissenin seçildiği ve belki de çoklu alım yapıldığı için bu fonlarda daha uygun fiyatın da yakalandığı bir sistem var. Yani bu sisteme parayı yatırmak daha da akıllıca olabilir. Şeyi de merak ediyorum, yani getirisi nasıl bu fonun?
Bu bahsettiğim son bu strateji değişikliği yaptığımız dönemden beri son bir yılda fonun TL getirisi, net getiri %72 civarında.
Nasıl bir getiri sizce bu?
Aslında mesela dolar TL ile kıyaslamak belki mantıklı olabilir. Çünkü ağırlıklı yabancı varlıklar var. Dolar TL de bu son dönemde %49 gibi bir getiri yaptı.
Onun üzerinde bir getiri olmuş.
Onun üzerinde bir getiri. Tabii Borsa İstanbul bu fonun getirisinin üzerinde ama Borsa İstanbul için bayağı çok iyi bir seneden geçiyoruz. Ya, evet.
Biraz da sıra dışı <laughs> gelişmelerin yaşandığı bir sene.
Bu fon da ilk başta dediğim gibi böyle bir sizin de söylediğiniz gibi sepet yaptığı için yani her sene böyle çok iyi giden bir varlık sınıfı olabiliyor. Mesela bir sene Nasdaq çok iyi gidiyor, bir sene Borsa İstanbul, bir sene altın. En iyi giden varlığı yakalamayacaktır bu fon. Çünkü her varlıktan belli bir oranda var içinde. Ama böyle çok türbülanslı, dalgalı yıllarda ön plana çıkabilecek bir fon. Uzun vadede ön plana çıkabilecek bir fon ayrıca. Yani bir sene bir varlık, bir sene başka bir varlık getiri anlamında fonu geçebilir ama bu çok daha dengeli. Risk almanın uygun olduğu dönemde riski artırmaya çalışan, tabii mümkün olduğu kadar, risk azaltmanın uygun olduğu dönemde riski azaltmaya çalışan bir yapısı var.
Evet, yani doğru ve iyi yönetilen fonların zaten uzun vadede hep iyi getiri sağladığını biliyoruz. Bu da uzun vadeye oldukça uygun bir fon, özellikle belirttiniz. Aslında Kadir Bey, bu fon hangi risk grubu için uygun? Kimler, nereden, nasıl alabilir? Bir kez daha sormak isterim.
Tabii Berfu Hanım. Bu fon aslında risk algısı yüksek yatırımcılar için uygun. Bir serbest fon olması nedeniyle de daha çok yurt dışındaki varlıklara agresif bir şekilde yatırım yapması nedeniyle de daha yüksek risk algısına sahip yatırımcılar için uygun. Bu fon bir TEFAS fonu olduğu için İş Bankası, İş Yatırım ya da TEFAS'a üye tüm banka ya da aracı kurumlar üzerinden satın alınabiliyor. Aynı zamanda İş Portföy'ün web sitesindeki fon almak istiyorum butonuna tıklayarak da yatırımcılarımız kolaylıkla bu fonu satın alabilirler.
Evet, yani fon alıp satmak işte bu kadar kolay aslında. Son olarak şunu da sormak istiyorum. Biraz daha yurt dışı ağırlıklı bir fon dedik, sepet bir fon dedik, uzun vadeye uygun dedik.
Siz mesela önümüzdeki yıllarda yurt dışında piyasaların gidişatını nasıl öngörüyorsunuz? Bu çerçevede hani bu fonun getirisine dair belki fikir sahibi olabilir izleyicilerimiz.
Tabii ki mesela son fondaki dağılımdan belki biraz bahsedebilirim. En son dönemde işte bu bahsettiğim modellerden en göze çarpan, yani çok kötüye gidip artık en kötü de biraz iyileşmeye başlayan varlık sınıflarına ağırlık arttırmaya başlıyor fon yapısı itibariyle. Mesela Amerikan tahvilleri böyle bir varlık sınıfı şu an. Çok satış yedi. Uzun vadeli tahvil faizleri %5'lere geldi neredeyse. Ve bizim fonda da bu varlık sınıfını yavaş yavaş bizim bu algoritmalar arttırmaya başladı. Son 1-2 haftadır Amerikan tahvillerinin ağırlığı artıyor. Çin böyle bir varlık sınıfı. Çin de görece çok negatif ayrıştı. Bizim fonda da yine bizim bu Çin modelimiz biraz daha Çin'e ağırlığı arttırmayı bize öneriyor. Son dönemde fonun bir kısmı da Çin'den oluşuyor. Altın aynı şekilde.
Hı hı.
Yani aslında diğer gelişmiş ülke hisse senetlerini azaltıp tahvil ve altın gibi daha güvenli varlıklara biraz geçen ama biraz Çin'e de ağırlık veren, diğerlerinden çok negatif ayrıştığı için son dağılımımız kabaca böyle bir durumda. Belki 2024 bunun için böyle uygun bir sene olabilir diye düşünüyorum ben de.
Evet, çok teşekkürler. Biz bugün Emrah Ahi ve Kadir Furtun'la birlikte İş Portföy'ün Özyeğin Üniversitesi ile yollarını kesiştiren İş Portföy Model Serbest Fonu konuştuk. İşte fon buluşmalarımız devam edecek.